Oş. Ne yapıyor? Tamam bak, bu ya. Bu bu. Var mı bu? Bu bu. Var mı bu? Ablam ben baba ya. Abla düz abladın ya. Tamam bağlı şu abla.
Orada.
Ali. E e ne bak abi ya. Baba abi. Haydi. Bak abi ya. Ne kapıda da bir kapıda ya paranı basar tamam.
Paramı vereceğim.
Ali.
Na na.
Ya.
Na.
Bana çıkaramıyor göster bak.
Na.
Abla çıkaram.
Na na na.
Bak sen ya.
Ee?
Tamam. Tamam. Tamam.
Kardeş sabahtan beri yapıyor yapıyor bitmiyor.
Ben para aldım.
Ben öyledim lan.
Tamam.
Aydın. Bak şunu.
Ee?
Tamam.
Ee?
Tamam.
Dükkan tam olarak nerede?
Tamam.
Tam nerede?
Bak. Namaz ya.
Ee?
Namaz adam bunu abla Türk ya.
Buradan düz gidiyorsun.
Hani abla Türk ya.
Düz gittin.
Hani namazını abla ya.
Buradan döndün.
Hani tam düz ya.
Sona doğru.
Bak namaz ya.
Ha, yazı yazıyor.
Hani ama abla git, abla dur.
Sonra tekrar bu tarafa dön.
Hani.
Allah'ıma yalan söyleyeyim.
Ya bana bak ha. Bana bak.
Sana al orada.
Hani.
Tamam git getir. Sanatçı Ali.
Bu bu adam ya.
Ne?
Bana ya. Ne yapacak para ne yapacak tamam.
Ben bilmem abi.
Bak para bana alacağım.
Tamam.
Bana abla bak ya.
Parayı bana ver Aziz. Parayı bana ver.
Bir dakika.
Bir dakika.
Ne bana ya.
Tamam.
Bak bana ya.
Tamam.
Bana Ne abla bak.
Tamam.
Bu ya.
Telefonu. He he.
Bu ne açım? Ne umum bir gün ta.
E kaç lira vereceğiz?
Ne ya tamam.
Verdin parasını sen.
Ha yine para.
Aydın ve Aydın'a para. E tamam ve Aydın'a söylerim ben.
Para orada. Ne bana Ne bu kaç kaç.
E tamam ver bana ben vereyim. E ver abi.
Ne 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 tamam.
O zaman yomiyeyi alayım vereyim.
O kaç ya kaç.
Kartla.
He,
Kartla tamam. Tamam tamam.
Ne ne o çek o çek.
Tamam.
Yani paranı bana.
Neyi var şimdi? Neyi var?
Tamam.